Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Kurban Bayramı nedeniyle kutlama mesajı yayımladı. Başkan Gürkan mesajında şu ifadelere yer verdi. Sevgili hemşerilerim, değerli Edirneliler, bayramlar, kardeşliğin, paylaşmanın, sevgi ve saygının derinden yaşandığı özel ve güzel günlerdir. Bayramlar bir yandan umutları canlandırıp dargınlıkları ve kırgınlıkları unuttururken, insanların birbirlerine yakınlaşması, kaynaşması, kardeşlik bağlarının canlanması, birlik ve beraberliğin daha da güçlenmesine vesile olmaktadır. Bayramlar berekettir, umuttur, özlemdir. Ne mutlu ki bu yılda Kurban Bayramı'na kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu bayramda da sevinçlerimizi, mutluluklarımızı sevdiklerimizle paylaşalım. Kızgınlıkları, kırgınlıkları bir kenara bırakarak kucaklaşalım. Yardımlaşma, dayanışma ve kardeşlik duygularımızı güçlendirelim. Büyüklerimizi ziyaret edelim, küçüklerimizi sevindirelim. Bizi biz yapan bu bayramı da sevdiklerimizle doya doya yaşayalım. Huzur ve neşe içinde aileniz ve tüm sevdiklerimizle beraber geçireceğimiz nice güzel bayramlar dilerim. Edirne halkının ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.